Kış ayları öncesi sokak hayvanları unutulmadı. Arama kurtarma ekipleri bu kez hayvanlar için kulübeler yaptı.
Yani onu her türlü bir şey bulacaklar. Sen eldiveni takarsan başka bir şey bulacak.
Bursa'da Nilüfer Arama Kurtarma Derneği gönüllüleri tarafından Her Eve Bir Pati Derneği'nce geri dönüştürülen malzemeler ekiplerce sokak hayvanlarının barınabileceği kulübeler haline getirildi. Titizlikle yapılan kulübeler yine dernek üyelerince kırsal bölgelere yerleştirilecek.
Bu etkinlikte asıl amaç kırsalda yaşamak zorunda bırakılan dostlarımızın bir nebze de olsa e, yaşamlarını kolaylaştırabilmek. E, özellikle geçtiğimiz senelerde e, N A K'la birlikte e, bu projeyi e, başlatarak yine devam ettiriyoruz. E, bizim için çok anlamlı bir şey. Çünkü gerçekten soğuk havaların gelmesiyle birlikte onların bizlere daha çok fazla ihtiyacı oluyor.
Nilüfer Arama Kurtarma Derneği Yönetim Kurulu üyesi Pınar Bulmuş da insan kurtarmanın yanında hayvanlara da her zaman yardım eli uzattıklarını ifade etti.
Her Eve Bir Pati Derneği'ne destek vermiş, vermek için gelmiş bulunmaktayız. Geçmiş yıllardan bugüne ikinci ya da üçüncü etkinliğimiz sanırım. HEPAT kurulduğu günden beri ona destek vermeye çalışıyoruz. Çünkü dernek olarak sürekli söylediğimiz bir cana dokunmaktan bahsediyoruz. Bu can sadece insan hayatı değil, e, biz birçok defa hayvan kurtarmaya da gittiğimiz için patili dostlarımıza da burada kulübe yapma etkinliği, boyama, yani elimizden ne geliyorsa dernek olarak destek vermeye çalışıyoruz açıkçası.